Evet, kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Nasılsınız? Umarım inşallah iyisiniz. Beni soracak olursanız hamdolsun ben de iyiyim. Şöyle ne yapıyorum? Bugün çok güzel bir borcam pastası yapacağım arkadaşlar. Şöyle gerekli malzemelerimi göstereyim size. Şöyle bir su bardağından iki parmak eksik sıvı yağım var. Bir su bardağı sütümüz var. 2 adet yumurtamız var. Şöyle bir su bardağı unumu da aldım yanıma. Yetmezse ilave edeceğim tekrar. Şöyle bir su bardağı toz şekerimiz var. Bir paket vanilyamız var. Bir paket de kuru kabartma tozumuz var. Şöyle ilk önce kekimi yapmaya başlayacağım. Şöyle yumurtamı kırayım. Şöyle yumurtaların üzerine toz şekerimi ilave ediyorum. Şimdi bunları köpürene kadar karıştıracağım. Güzelce köpürsün. Şöyle görüyorsunuz, yumurtalarımı güzelce karıştırdım, köpürdü. Rengi beyaza döndü. Şöyle yağımı ilave ediyorum. Şöyle bunu da güzelce karıştıracağım. Bu arada beni buraya kadar izlediyseniz, kanalıma hala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Abone olup bildirim zilini açarsanız anında videolarımdan haberdar olursunuz arkadaşlar. Bir de videonun başında ilk 5 dakikanızı bana ayırırsanız beni öne çıkarmış olursunuz arkadaşlar. Benim için destekleriniz, yorumlarınız, beğenileriniz çok önemli, çok değerli. Şöyle güzelce karıştırdım. Şimdi sütümü ilave ediyorum.
Bu arada kısa videolarım binlerce izlenme alıyor ama uzun videolarımda pek izlenme olmuyor arkadaşlar. Bunun nedenini gerçekten ben de bilmiyorum. Siz de hani bilenler biliyor zaten. Kısa videolarda pek bir kazancımız olmuyor ama uzun videoları ne kadar uzun süreli izlerseniz o kadar hem öne çıkmış oluyoruz hem de kazancımız artmış olacak. Şöyle bunu da güzelce karıştırdım. Şimdi unumu ilave ediyorum. Bu arada unumu elemiştim arkadaşlar. Şöyle kabartma tozumu ve vanilyamı da ekliyorum. Şöyle güzelce karıştırdım. İkinci su bardağımı doldurup 2 su bardağı un kullandım arkadaşlar toplamda. Bazen unun kalitesine göre değişebiliyor. Bu poğaça hamurunda da aynıdır. Böreklerinizde de, keklerinizde de unun kalitesine göre değişkenlik gösterebiliyor. Bazı hamurlarda bir bardak yetebiliyor. Bazı unun kalitesine göre 2 bardak da gidebiliyor. Şöyle kıvamı bu şekilde arkadaşlar. Şimdi tepsimi getirip kekimi boşaltıp fırına vereceğim. Şöyle tepsimi yağladım. Şöyle dibini, kenarlarını güzelce yağlıyorum yapışmaması için. Şöyle hamurumu boşalttım. Şimdi tepsime güzelce yayacağım.
Şöyle havasını alıyorum. Şimdi kekimiz fırına gitmeye hazır. Fırınımı önceden ısıtmıştım. 180 derecede ısıtmıştım arkadaşlar. Şöyle kekimiz pişsin. Ondan sonra bütün aşamalarını göstereceğim. Şöyle kekim pişti arkadaşlar. Şöyle fırından çıkardım. Gördüğünüz gibi çok güzel oldu. Çok sıcak. Kekimiz güzelce soğusun. Biz de bu arada muhallebimizi yapalım. Şöyle bir su bardağı unumuz var. Bir su bardağı toz şekerimiz. 2 yemek kaşığı kakaomuz var. Şöyle hepsini karıştıracağım. Şöyle üzerine 1 litre sütümü ilave ediyorum. Şöyle sütün tamamını boşalttım. Şimdi güzelce karıştıracağım. Güzelce pürüzsüz olana kadar karıştırıyorum. Ondan sonra ocağa alacağım. Şöyle ocağıma aldım arkadaşlar. Altını açtım. Kısık ateşte karıştıra karıştıra pişireceğim. Bu pasta gerçekten çok güzel oluyor arkadaşlar. Hem az malzemeli hem hafif hem pratik, çok lezzetli oluyor. Evdeki elinizin altında bulunan malzemelerle yapabileceğiniz çok güzel bir tarif.
Şöyle şekerim güzelce eridi. Karıştırdım güzelce arkadaşlar. Şimdi bundan şöyle yarım bardak ayıracağım arkadaşlar. Şöyle yaklaşık 2 kepçe ayıracağım. Şöyle. Şöyle bunu ayırıyorum üzeri için. Şöyle görüyorsunuz, muhallebim koyulaşmaya başladı. Şöyle bir paket vanilyamı ekliyorum. Şöyle bir kaşık tereyağımız var. Yağımız eriyene kadar karıştıracağım arkadaşlar. Şöyle muhallebimiz oldu. Gördüğünüz gibi kaynamaya başladı. Şöyle bir dakika kaynatıp ondan sonra altını kapatacağım. Görüyorsunuz göz göz oldu. Şöyle altını kapattım. Şimdi ilk sıcağı çıkana kadar karıştırıyorum arkadaşlar. Sıcak dökersek hamur olur kekimiz. Bu arada kekimiz de tamamen soğudu. Şöyle muhallebim biraz beklesin. Ben de kekimi böyle güzelce deleceğim. Şimdi bunu döküyorum üzerine. Güzelce çeksin, ondan sonra muhallebimi dökeceğim üzerine.
Şöyle güzelce karıştırdım. İlk sıcağı çıktı arkadaşlar. Şimdi muhallebimizi kekimizin üzerine döküyoruz. Evet arkadaşlar, şöyle kekimizi 1-2 saat bekletip pastamız servise hazır olacak. Zamanınız varsa bir gece de bekletirseniz daha güzel, kıvamı daha güzel olur. 1-2 saat dinlendirip ondan sonra servise hazır olacak. Evet arkadaşlar, şöyle pastamız oldu. Gördüğünüz gibi çok güzel görünüyor. Şöyle bir dilim aldım tabağa. Şöyle kıvamını da göstereyim size. Bakın çok güzel oldu. Özellikle yazın bu pastayı hep yapıyorum. Çok güzel oluyor arkadaşlar. Evet arkadaşlar, inşallah tarifimi beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz beğeni yapmayı unutmayın. Kanalıma hala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Bir de eski videolarıma göz atıp beğeni yaparsanız çok sevinirim. Bir dahaki tarifte, bir dahaki videoda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.